Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Oh, hepinize hayırlı günler. Bugün sizlerle beraber bu kanalda ne yapacağız biliyor musunuz? Çok güzel şeyler yapacağız. Bugün sizlerle beraber ee, kutu açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi sezon ee, bitti. Hatta şu an ee, şey Brawl Talk geldi, gördüğünüz Brawl Talk'u izlemişsinizdir hepiniz. Ee, yeni sezonda gelen Colette karakteri falan filan, yeni skinler. O zaman açacaktım kutuları ama sizi kırmamak için ee, şimdi açacağız. Ee, video çekelim dedik arkadaşlar. Şu yanda gördüğünüz usta arkadaşlar. İşte e, ondan burada e, on tane büyük kutusu var. Burada on tane büyük kutusu var. Sonra şu dükkanda da zaten şey var. Hmm, nasıl diyeyim size? Yıldız dükkanında bin beş yüze mega kutu var. Yanında da bir tane büyük kutu var. Onları açacağız. Sonra şu videoyu durdurup hemen öbür hesaba geçeyim. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, öbür hesap, hesabımıza giriyoruz. Benim ana hesap işte. Ona girerek bunda da bir görev daha kasıp dört tane büyük kutu dersek şuradan e, şeyden de hmm, Yıldız dükkanından da mega kutuyu açarsak tam olur. Yani bir mega kutu dört büyük kutu dersek, öncekinde de on vardı, dört tane vardı. on dört büyük kutu, iki tane mega kutu diyelim. Şimdi öbür hesabımıza geçelim. Ben şu videoyu duraklatayım. Kısa bir video olacak herhalde ama sıkıntı yok. <laughs> Evet arkadaşlar, baktım başka hesap yokmuş. Şöyle yapacağız. Dediğim gibi on dört büyük kutu, iki tane mega kutu açacağız. Şimdi isterseniz ilk oranlarımıza bakalım. Burada e, benim ana hesap oranlar. Hatta dur, ilk şeyi yapalım arkadaşlar. Video hem uzun olsun. Görev yapalım arkadaşlar. Buradan dört yüz otuz altı ya, e, yüzlük bir görev yapalım. Ne o? üç maç kazan, çift hesaplaşma. Tamam. Buradan arkadaşlar kim alalım? Ben zaten buraları hemen saracağım. Buradan ben Mortis'i alayım. İlk videoyu göster e, ilk maçı göstereceğim ama öbürlerini sa- e, saracağım arkadaşlar. Duraklatacağım. İsterseniz ilk maçımıza girelim. Hatta durdurayım. Tam maçın ortasında açayım. Evet arkadaşlar, şu an hesaplaşmaya kaldık ve Hmm. Onun adam tek attı. Adam tek attı. Şu an hesaplaşmada kalmıştık ve adam tek attı bana. Öbürüne de tek atar aynen. Öldü. Tamam, ikinci olduk arkadaşlar. Artı elimizi alalım. Tamam. Son iki maçta reddet. Hemen şuraları keseyim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok şey yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şu an maçımız başladı ve hala beş takım var. Anlamıyorum bu kafalarda niye hala beş takım var. dörde indi arkadaşlar. Şu an ben pusacağım, hiç uğraşmayacağım. Bu, buraları gözüksün diye kesmeyeceğim. Şöyle hala dört kişi var. Adamlar ölüyor ama. Bir dakika, bir dakika. Ah. Şu an şurada ölürsem vallahi çok sinir olurum. Ey, ananı satayım. Hayır. Ya nasıl ya? Yok. Hadi, hadi aşağı. Ya nasıl kaçıyorum görüyor musunuz? Ah. Nasıl kaçtığımı gördünüz mü ya? Ya nasıl ya? Üçüncü olduk, ben biliyorum, anasını satayım ya. Bir dakika ya. Uf. Kardeşim diyorum. Şu an videodayım arkadaşlar. Ondan hiçbir karakter değiştirdim arkadaşlar. Ee, şuradan Nani benim için daha iyi olur. Nani elim yatkın. Şuradan şöyle oto basacağım daha çok yani. Hiç uğraşma. Oto basacağım dediğim anda bizim adam öldü bak. Ya sabır. Tak tak tak. Hadi oğlum. Tak tak. Anasını satayım ya. Bitti ki anasını satayım. Adamlar nasıl tarıyor bak. Oh, küfür edeceğim şimdi bak. Eksi altıydım. Buraları keseceğim. Vallahi hiç uğraşmayacağım. Gene değiştirdim arkadaşlar karakterimi. Bibi aldım. İnşallah güzel bir etki olur Bibi ile. Vallahi çok sinir oldum daha demin ya. Şu an arkadaşlar hiç moralim kalmadı. Hemen şuraları keseyim. Şey yapacağım. Hemen maçları atayım, görevi yapayım. Ondan sonra size görüşeceğiz arkadaşlar. Bekleyin.
Hay ben senin ta ağzına. Evet arkadaşlar, son maçımızı da kazandık. Ve buradan hem dokuz rütbe olduk hem de üç maç kazandığımızı yaptık. Şimdi çıkalım. Buraya gelsin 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 ve dört. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ee, küçüklerden başlamak istiyorum. Çünkü mega kutunun tadı bir başka oluyor. Buradan buraya gelip dört tanesini açmaya başlıyorum arkadaşlar. Açtım. elli yazdı arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bir şey çıkmadı. üç yaz, ay üç yazdı diyorum ya. üç tane kaldı. yüz otuz altı yazdı. Kesinlikle bir şey çıkmayacak. Aynen dediğim gibi. Bir şey çıksın anasını satayım ya. seksen bir yazdı, bir şey çıkmadı. Hadi bak son kutu. seksen beş yazdı anasını. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, buradan büyük kutuyu açtık, bir şey çıkmadı. Şimdi buradan gelip ay yıldız dükkanı, yıldız dükkanından buradan mega kutuyu açıyorum. Ben gözlerimi kapattım, ne çıktığını siz ya da dur bir dakika, gözlerimi kapatmıyorum arkadaşlar. Siz burada videoyu durdurun, ne yazdığını, altı mı beş mi yazdığımlara yazmayı unutmayın. Bak tam bu anda mega kutuyu açarken e, şey yapın, videoyu durdurun, yorumlara yazın altı mı beş mi. Hile yapmayın ama. Evet dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Açtım. <gasps> altı yazdı. altı yazdı. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. İnşallah karakter çıkar. İnşallah karakter çıkar. Eğer şey gelirse aksesuar veya yıldız gücü, çok üzüleceğim. Küfür edeceğim. Ama yoktu diye hatırlıyorum ya hiç yıldız güçleri. Ay yıldız güçleri zaten yok da aksesuar falan kalmadı diye hatırlıyorum. Şu an ışıldıyor. Ne çıkacak? Bir şey çıkacak değil mi? Ne çıkıyor? Oo, mister P. Vay be, mister P çıktı. Güzel. altıda üç gizemli. Tamam be, çok sevindim ha. Büyük kutuyu açmayacağım, bu büyük kutuyu. Öbür hesaba geçelim ve öbür hesapta açalım. Ama şuradan mister P'ye bir bakacağım. mister P ya çok güzel. mister P çıktı. Tamam. Buradan öbür hesaba geçelim. Hemen böyle size ışık hızı gibi gelecek ama ben geçip geleceğim.
Evet, öbür hesaba geçiş yapıyoruz arkadaşlar şu an. yüzde yüz oldu, tamam. Şimdi ilk gene dediğim gibi şunu kapatalım. İlk büyük kutu açacağım. Büyük kutudan inşallah karakter gelir. Bir dakika, oranlarımıza bakalım ilk arkadaşlar. Oranlara bakmayı unuttuk arkadaşlar. Yıl, ay yıldız ne ya, kaynaklara gel. Ay çok şey oldu. Ee, efsanevi savaşçı sekiz yüz doksan dokuz çok düşük. Yıldız gücü çıkma olasılığı var. Aksesuar çıkma olasılığı var ya. Bir gidin ya. Şimdi aksesuar neyin çıkacak bilmiyorum ama bir şeyler çıkacağına eminim. E, Destansı savaşçı elli altı, gizemli yirmi beş, efsane dediğim gibi sekiz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Şimdi buradan gelelim. İlk büyük kutu açalım. Büyük kutuyla e, e, mega kutunun zaten şeyleri aynı arkadaşlar. Oranları aynı yani. Mega kutuya baktım diye şey yapmayın. Şimdi yapmayın. Buradan gelelim, açmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve açmaya başladık. seksen altı yazdı, bir şey çıkmadı. Aynen. seksen sekiz yazdı, bir şey çıkmadı. altmış bir yazdı, bir şey çıkmadı. Ama çıkabilir. Bir dakika şimdi. kırk yedi yazdı, çıkıyor mu? Çıkmıyor. Allah Allah. Bir şeyin çıkması lazım ama. iki mi? Çüş. O kadar düşük mü ya? Of, ah. Çıkmadı. seksen altı yazdı çünkü şeyden altınlar. kırk dokuz yazdı, bir şey çıkmıyor galiba. Çıkmıyor. Of. Ya neden çıkmıyorsun ya? yirmi dokuz yazdı, bir şey çıkıyor. Yıldız gücü mü, aksesuar mı yoksa karakter mi? Bakalım. Yıldız gücü. Surge'ün maksimum etki. Tamam, güzel. Bir şey çıkmaz artık ya bence. Yıldız gücü çıktı ya. Yok. Çıkmaz. İki tane büyük kutu kaldı. kırk beş yazdı. Çıkmadı bir şey. Biraz daha aşağıya verseydin keşke de çıkmadı. Uf. kırk iki yazdı. Ya neden kırk iki yazdı? Ağzına tüküreyim. Mega kutuyu açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi inşallah bir şey gelir. Şimdi kaynaklar Yıldız dükkanından buradan bir maç izi veriyorum, açıyorum arkadaşlar, verdim. Burada da durdurun dediğim gibi gene yorumlara yazın. altı mı beş mi? Anasını satayım beş ya.
iki yüz de jeton katlayıcı verdi. Bunlar ne abi? Reddediyorum. Reddet. Tamam arkadaşlar, böyle bunlar çıktı. Şuradan hmm, şöyle sözcüğün şeyi çıktı. Yıldız gücü çıktı. Tamam. Maksimum etki. Tamam. Bu da buradan seç deyip kalsın. Arkadaşlar videomuz bu kadar da on iki dakika olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, şunu söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten beni çok sevinirsiniz. Ailemize katılın. Bizimle bir koskocaman bir aile olun. Ee, burada çok eğlenceli şeyler yapıyoruz. Para harcayamıyoruz ama çok eğlenceli şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ee, işte arkadaşlar. Yani abone olup like atarsanız gerçekten çok sevineceğim. Videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın ve bay bay. Hadi bay bay arkadaşlar.